Sarıyer'de bir inşaatta ustabaşı olan Alişan Dağlar işten çıkardığı çalışanlarıyla tartıştı. O tartışma bıçaklı sopalı kavgaya döndü. Kavgada ağır yaralanan ustabaşı hayatını kaybetti. on bir işçi gözaltına alındı. Cinayetle biten kavga kameralara da yansıdı.
Bıçaklı sopalı bir kavga olmuş.
Alacakları için birbirlerine girdiler. Bıçak ve çivili sopalarla saldırıp ustabaşını öldürdüler.
Bayağı gürültü patırtı olmuş yani burada.
Kavganın adresi Sarıyer Maslak'tı. Alişan Dağlar bir inşaatta ustabaşıydı. Bir süre önce üç çalışanını işten çıkardı. Ancak işten çıkarılanlar alacağımız var diyerek ustabaşına tepki gösterdi.
Bir beş altı kişilik grup arkadaşlarını beklemişler herhalde. Bir alacak verecek e, mevzusu varmış herhalde.
Taraflar önce sözlü olarak tartışmaya başladı ancak bu tartışma kavgaya dönüştü. Bu kez birbirlerine bıçak ve çivili sopalarla saldırmaya başladılar.
Bıçaklı kavgaya dönüşüyor.
İşten çıkarılanlardan biri elindeki bıçağı Alişan Dağlar'a savurmaya başladı. Vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklanan Dağlar kanlar içerisinde yere yığıldı.
Kavgada beş kişi yaralandı. Hastaneye kaldırıldılar. Ancak başından ve karnından ağır yaralanan Dağlar tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olaya karışan on bir şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki sorgularının ardından adliyeye sevk edildi.